Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimin kardeşiyle birlikte Brookhaven çekeceğiz. Selamlar.
Selam. Selam arkadaşlar.
Bugün gizli yerleri tanıtacağız arkadaşlar size.
Bugün bekle araba alalım.
Hemen başlayalım. Araba alalım. Ali dur, Ali dur, Ali dur.
Bekle.
Bekle Ali dur.
Ben tek araç alacağım.
Bekle. Taksi alma dur. Ali bak burada Lamborghini var. Sende var mı? <laughs> Ali gel, Ali gel.
Bu mu lan bu?
Ali gel, Ali gel.
Ben bu araç hızlı. Niye? Benim araç da hızlı.
La Ali gel.
Benim araç da hızlı.
Ali bak gel şuraya.
Tamam.
Bak. Arkadaşlar görüyorsunuz ya. Çok ayıp yapıyor ya.
Bekle öne bineyim.
Gel gel. Bize şimdi arkadaşlar.
Hadi git.
Şimdi
Hızını 50 yap. Hızını 50 yap.
ilk yeri ben göstereceğim arkadaşlar. İlk yeri
Sonra da ben göstereceğim arkadaşlar.
tamam, evet o gösterecek. İlk yeri şurası. Belki gitmiş la burası. Gitmiş mi?
Hayır.
Dur bakayım.
Bakalım. Yok.
Evet, ilk yerimiz burası. Ali sen burayı biliyor muydun?
Arkadaşlar sonra ben de. Evet.
Tamam. Bakın burada böyle gizli yerler var. Böyle. Görüyorsunuz. Şimdi Ali bize tanıtacak. Ali arabaya geç.
Arkadaşlar gelin hemen. Ama ben taksiyi süreceğim.
Arabaya geç. Arabaya geç. Ya hangisini sürüyorsan git ya.
Ben taksi. Tamam.
Arkadaşlar bu kuzenimin kardeşi de çok. Sür. Neredesin sen? Ay dur.
Dışarıdayım.
Heh. Şimdi dur be, beni alma. Heh, götür beni şimdi. Nereye götüreceksin? Arabayı kırdın. Hadi bakalım.
<laughs> Arkadaşlar araç deli yapıyor o yüzden.
Bizi nereye götürecek? Ya Ali bak. Hadi bizi götür ilk yere. İlk yere götür bizi.
İlk yerimiz bankaya gidiyoruz.
Evet, bankaya gideceğiz inşallah arkadaşlar.
Benim iki gizli yerim var.
Bir tanesini göstereceğim.
Tamam.
Göster bakalım. Nereye gidiyor?
Arkadaşlar hemen bankaya gidiyoruz. Ve şöyle aracı bekleyin arkadaşlar hemen. Tamam.
İnelim mi?
Evet inebilirsin.
Tamam. İndim.
Bankadan şunu alıyoruz. Gel kuzenimi.
Al bakayım kartı.
Gel kuzenimi. Aldım kartı. Gel. Gel.
Evet. Aç kapıyı.
Gel. Gel.
Gel bakayım.
İlk gizli yerimiz burası arkadaşlar.
O gizli yer mi?
Şöyle.
O tünel. O bak tünelden gidiyorsun, ben de burayı biliyorum.
Şu.
Götür bakayım gizli yerimiz.
Arkadaşlar gidiyoruz. Gidiyoruz.
Neredesin? Neredesin?
Gel.
Heh tamam.
Kuzenim biraz buraları bilmiyor. O yüzden ilk burayı tanıtıyorum.
Biliyorum lan. Biliyorum lan, gel şuraya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu gizli yeri biliyorum.
Gelin. Gel gel.
Bakın şimdi.
Kuzenim gel gel. Gel gel gel.
Tamam geliyorum, bekle.
Evet, geldim.
Bak ilk burası gizli yeri, sonra buranın bir gizli yeri daha var.
Hayır bak orası gizli yer değil. Bak oradan içeri giriyorsun, buradan içeri giriyorsun.
Arkadaşlar şu ışığa basıyoruz.
Bakın. Şurada bak dur bir göstereyim.
Kapatıyoruz. Burada gizli yer var.
Arkadaşlar burada bir tane ışık var ya. Böyle ona tıklıyorsunuz.
Sonra açılıyor.
Böyle açılıyor.
Sonra burada gizli saklanma yerler var.
Evet.
Böyle bakabiliyoruz her yere.
Şimdi ben bir bakayım. Arkadaşları tanıtayım. Evet.
Zaman
Evet. Arkadaşlar buradan böyle her yeri görebiliyorsunuz. Görüyorsunuz. Her yeri. Evet. Kuzenimin kardeşi tuvalete gitti arkadaşlar. Şimdi ben o yeri göstereceğim. Evet. Göstereceğim. Bakın burada her yeri görebiliyorsunuz. Buradan zıplayıp çıkabiliyorsunuz. Buradan silah alabiliyorsunuz. Silah nerede? Aa burada. Ellerini havaya kaldır polis. Ellerini havaya kaldır yoksa sıkarım kafana. Evet arkadaşlar. Bu geldiğinde videoyu başlatırım. Görüşürüz.
gidebiliriz.
Evet arkadaşlar geldi.
Buradan çıkıyoruz.
Hadi bakalım. Biliyorum lan, o kadarını da biliyoruz ya.
Çıkak.
Hadi bakalım. Çıkabilirsek inşallah.
Ama ben gizli yerden çıkıyorum.
Ben de çıktım.
<laughs> Aracımı buraya getiriyorum.
Aracını buraya getir istiyorsan ben süreyim Ali.
Sür. Kuzeyim. Ay sür.
O bana. Hadi bakalım.
Hadi sür ya.
Süremiyorum ki he.
Ya sür.
Şimdi ikinci gizli yere gideceğiz ve bizim merkeze gitmemiz lazım.
Merkezi biliyorum ya gizli yerini.
Merkez değil yani, polis merkezi değil. Başka bir yer Ali'cim.
Ali canım.
Bu arada bu niye bu kadar drift atıyor kanka?
<laughs> İn de işteyim.
Dur bir dakika. Bu niye bu kadar drift atıyor arkadaşlar? Ya şunu değiştir.
<laughs> Tamam in.
Ali dur, buradan değiştirebiliyor mu?
Bekle ben aracı sileyim, başka araç çıkar.
Ali! Ya ben gidiyorum ya. Arkadaşlar bir sıkıntı çıktı. O birazdan gelecek. Ben videoyu başlatacağım o geldiğinde. Görüşürüz. Evet kuzenim geldi arkadaşlar. Şimdi gel beni takip et. Şimdi diğer göstereceğim gizli yeri. Bakın şimdi arkadaşlar. Çok gizli bir yer.
Ben bu gizli yeri biliyorum arkadaşlar.
Evet o da biliyor.
Şu an bak buradan gidiyoruz. İniyoruz metroya.
Ya benim gizli yerim, bir sus ya. Aa, bakın şurada bir tane ev işareti gibi bir şey var.
Şuraya bastık.
Ona tıkladık ya. Tıkladık.
Buraya gidiyoruz kuzenim.
Buradan giriyorsunuz.
Bir daha buraya gidiyoruz.
Bakın şimdi. Buradan
Kuzenim burada bir yeşil şey var. Bu ne?
oraya kapıyı açabiliyorsun. Boş ver orayı. Bak buradan direkt merkezi görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Biliyorum arkadaşlar. Bunun bir gizli yeri daha var. Gel şuraya.
Neresi?
Lan. <laughs> Bu yeter.
Orayı biz de biliyoruz Ali'cim. Bakın burada başka gizli yerler de var böyle.
Arkadaşlar ben kayboldum, reset çakacağım.
Evet, reset çekti bizim ki. Ben de reset çekeyim hemen.
Öyle arabamız çünkü merkezin yanında. Şimdi ben gösteriyorum iki şeyimizi.
Tamam.
Gel kuzenim, ne yapıyorsun 2 dakika orada? Ay bir saat ne yapıyorsun burada? Hadi gel.
Geldim.
Gel.
Heh, geldim. Hadi bakalım.
Başlatmış mı videosu?
Evet.
Bekle.
Evet yani. Hadi göster bize gizli yeri.
Neredeydi şunlar? He, şurada.
Benim çok gizli bir şeyim var arkadaşlar. Şimdi onu birazdan Ali'ye göstereceğim.
Arkadaşlar araba gelir.
Ali'nin ağzı açık kalacak, tamam mı?
Benim tamam arkadaşlar.
Tamam mı arkadaşlar? Evet, ben bu gizli yeri biliyorum.
Bu gizli yer değil. Bu gizli yer değil.
Gel. Ali gel, biliyorum. Ali biliyorum, gel şuraya. Bakın arkadaşlar.
Beni arkadaş et, beni arkadaş et, arkadaş et bunu. Arkadaş et beni.
Gel buraya, gel.
<laughs>
Arkadaşlar yanlışlıkla evden bağladım.
Arkadaşlar beni bağlamış evden.
Ya ben onu gizli yeri göstereyim arkadaşlar. Şimdi burada tıklıyorsun.
Arkadaşlar yalan sizinle devrilmeyin ya.
Evet.
Canım ya.
Burada böyle yapıyorsunuz.
Burası benim gizli yerim değil ki.
Böyle yapıyorsunuz, tamam mı? Evi buradan yapıyorsunuz. Sile tıkladığınızda bakın arkadaşlar bunu gösterecek.
O benim özel canım, ben göstereceğim. Al ben bir daha göstereceğim.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Arkadaşlar zıpladığınızda sizi bir daha atacak.
Hayır.
Attı.
Niye? Niye?
Şimdi yeni gizli yeri ben göstereceğim. Evet, gösterebilirse.
Şu anda gizli kuzenim geliyor. Bekle.
Aslında arabanın tekerleğini nasıl değiştirdin?
Kör müsün? Sen her şeyi bilmiyorsun ha.
Oğlum ben daha oynamıyordum oyunu, oynamıyordum.
Ya ebede başladık.
Ra, gel beni takip et. Yeri gizli yeri göstereceğim. Ali gel.
Benim araç delikli.
Ali gel şuraya.
Benim araç delikli.
Bak gel şuraya.
Bak kuzey arkadaşlar tekerleği bir anlıyor.
Arkadaşlar şu an onu görmüyorsun çünkü benim kamerada. Gel şuraya, video uzuyor, gel.
Ya geldim.
Beni takip et. Arkadaşlar yeni bir şey. Bir tane eve ışınlanalım bir dakika.
Ya bekle ya. 2 dakika eve gidelim. Ne kaç?
12 12 12'ye gel.
Bekle. Geldim.
12'ye geldik. Buradan herhangi bir ev seçelim. Aldık ya. Mesela diyelim bu evi aldık.
Arkadaşlar ben biliyorum ya bunu. Bakın buraya giriyoruz.
Yo, bu başka bir şey değil. Bu başka bir şey. Gel buraya. Şimdi bu arabayı biliyoruz. Gel kanka.
Neredesin?
Dışarıdayım.
Tamam geldim.
Evi kilitleyelim mi?
Kilitle.
Ya kız arkaya bindi, gel.
Aa, bir öndeyim önde.
Tamam gel. Nereye gidiyoruz biz şu an?
Ali!
<laughs> Tamam tamam.
Reset çek, reset.
Niye?
Merkezde çünkü o ya. Evet, reset çekeceğiz.
Arkadaşlar bu beni agresiyor ve her yerden gözlüyor diyor yası çık. Şu an
Evet, reset çekiyoruz çünkü.
ben araçtayım. Araçta hala.
Ali gel buraya.
Tamam. Tamam.
Tamam mı? Şimdi beni takip et. Araç falan alma Ali. Araç gerek yok.
Buraya bıraktım. Buraya bak.
Araç gerek yok.
Tamam geliyorum.
Gel bakalım. Beni takip ediyor mu sen şu an? Evet ediyormuş.
Sen bu arkamdaki şeyi nasıl aldın?
Sana ne?
Bu arada bir hırsız sizi takip ediyor.
Şimdi buna bindim.
Şimdi.
Lan gel buraya. Sen binmeyeceksin. Buraya gel.
Niye?
Buraya gel sen.
Aracı sürüyor.
Heh.
Evet.
Ha buydu, bir dakika buydu. Heh. Heh, bunu aldık. Şimdi dur. Durun şimdi. Sana aa. Aa. Heh.
Alamıyorum ben.
Şimdi neydi o? Heh. Sana istek attım, kabul et. Bu muydu acaba? Bir dakika. Olmuyor.
Çünkü
Bir daha, bir daha, bir daha gel. Yanlış yaptık galiba. Bir daha gel. Ali öyle değil, bir dakika. Ben sana istek atacağım. Şu. Bu mu? Mesaj gönderdim. Kabul et.
daha gelmedi.
Mesaj gönderildi diyor. Ali.
Bekle ben yapayım ya. Gel kucağıma.
Aa gel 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 gel. Bak şimdi bunu yaptınız arkadaşlar. Buradan eve tıklıyorsunuz.
Gelmedi. Ya oğlum bekle ben yapıyorum.
Evet.
Gel gel. <laughs>
Aa, aha. Bu sarıda mı olacaktı bir dakika? Bir çık bir.
Bekle.
Belki sarıda olacaktı.
Kucağıma.
Ali bir çık, belki sarıdadır.
Uy, şuna bak.
Gel. Gel bakayım. Belki sarıdadır, gel. Sana bir daha atıyorum. Dur, atacağım şimdi. Attım.
At, kabul ettim.
Şimdi bir daha eve tıklayalım.
Yok, söyledi.
Olmuyor arkadaşlar. Galiba bu yalan çıktı.
Sen yalan söylüyorsun.
Kaç? 11 dakika olmuş. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Ali buraya gel.
Geliyorum.
Bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için bu videoya sizlerden 2 like istiyorum. Görüşürüz.